Enteresan mesela orada hani sık sık biz de zaman zaman konuşuyoruz. Bilinçaltı serüveni aslında bu. Hani psikolojik sağlamlık dediğimiz şey bilinçaltının sağlıklı çalışıyor olması, duyguların sağlıklı çalışıyor olması bir.
Hı hı.
İki, bilinç düzeyinin bilinçaltına teslim olmaması.
Hı.
Yorumlayıcı aklın e, hala devrede olması dediğimiz kısım bilinç düzeyinin bilinç altına kendini kaptırmaması. Çünkü biz şunu biliyoruz, e, işte e, psikolojiyle ilgili çalışmalar yapan kişiler, birçok yorumlayan kişiler, ekol sahibi olan kişiler şunu söylüyorlar. Bilinçaltının bilinç düzeyini tesir altında alabileceğini ve yönetebileceğini söylüyorlar. Enteresan bir durum.
Hı hı.
Mesela hani çocuğa kızıldığı sırada, öfkelenildiği sırada birçok anne baba o sırada şunu düşünüyor. Yani yani şu anda sevilmeyi hiç de hak etmiyor. Şu anda ona sevgi duymayı hiç de içimden gelmiyor. Daha yakın bir zamanda bir annenin çocuklarla olan kavgasıyla ilgili, tartışmalarıyla ilgili benden sorduğu bir fikir vardı. Ee, oğlu kızlarını sürekli rahatsız ediyor.
Hı hı.
Görünürdeki kısım şu, kızlar, iki tane kız çocuk var, bir tane erkek çocuk var. İki kız çocuk aslında birbirleriyle koalisyon kurmuşlar.
Hı hı.
Ve o kız dayanışması içerisinde abileri erkek çocuğu dışlıyorlar. Ve o kız duygularıyla dışlıyorlar. Git, anne, ay, şunun haline bak.
Hı hı.
Abi ya, kıza dokunulmaz. Yani kız çocuklarının o tırnak içerisinde tepkisel tripleri çok da çok da kaldırılacak şey değil.
Tepkisel yanları. <chuckles>
Ancak e, erkek çocuğu da kendisine böyle davranıldığı zaman kendisinde bir ben algısı oluşuyor.
Hı hı.
Sevilmeyen, rahatsız eden, sürekli dışlanan bir görünürlük içerisine giriyor. Şimdi o görüntüyle kendisini tanımlamaya başladığı sırada nasıl karşılık veriyor çocuklara? O git diye seslendiği sırada o da tekme atıyor.
Hı hı.
Anne diye seslendiği sırada o da elindekini onun kafasına atıyor, bilgisayarını kapatıyor. Neden? Çünkü kendisinin sevilmeyen birisi olduğunu zannettiği, düşündüğünden dolayı aslında o ilişkiyi sabote ederek kendisini iyi hissetmeye çalışıyor.
Hı hı.
Burada erkek çocuğunun neye ihtiyacı var? Büyük olan abinin neye ihtiyacı var ki? Mesela böylesi durumlarda birçok anne şöyle yorumluyor. Hocam kız işte oturmuş ne güzel bilgisayarıyla ders yapıyor. Oğlan geldi rahatsız ediyor. Buradan bakıyor. Oğlan geldi rahatsız ediyor. Halbuki mesela şöyle analiz edilmiş olsa çok defa o rahatsız etme tutumunun içerisinde bile hani bir yakınlık kurma çabası var.
Mesela ne yaptınız, ne konuştunuz burada diye sorulacak olmuş olsa muhtemelen şöylesi bir konuşmaya şahit olabiliriz. Anne ben geldim, ne yapıyorsun diye sordum. O da git diye seslendi.
Hı hı.
Şimdi ne yapıyorsun sorusunun karşılığı git olmaması lazım. Anne diye seslendi. İçeride anne, duyan anne de tabii oğlanın yine kızı rahatsız ettiğiyle ilgili hemen onunla ilgili bir ön yargı varsa yine ne yaptın sen? Çocuk da kendisini tam ifade edemeyince ortalığın karışması durumu. Şimdi mesela o anne bana şunu sormuştu. Hocam hiç sevilesi bir durumu yok şu anda. Ben de çok canım sıkkın bir vaziyette.
Hımm.
Kızlar içerideler. O bir tarafta bağırıp duruyor, kızıp duruyor, küfür edip duruyor. E, gözüm onu hiç görmek istemiyor. Şu anda sevilmeyi çok hak ettiğini düşünmüyorum. İşte bu bilinçaltımızın aslında bilinç düzeyine tesir ettiği bir alan. Halbuki şu anda en çok kimin yardıma ihtiyacı var?
O abinin, o erkek çocuğun belki.
Erkek. Neden? Çünkü dışlandı. Ne yapıyorsunuz diye yanına geldi. Git diye tepki gösterildi. Olay empati kurulmadan eğer analiz edilecek olursa halbuki
Evet. Aklımda bu dönüyor hep. Hani hep dersiniz ya, çocuğun gözüyle yaşamı seyretmek diye. O durumu bir de o erkeğin gözünden, bir de o abinin gözünden o anda seyredilebilse, empati kurulabilse, insanı ne kadar rahatsız eden bir şey. Yetişkini bile bir ortama girdiğinde sevilmiyor olduğunu, "Uf, yine geldi." diye bakışlar aldığını hissetmek ne kadar onur kırıcı bir şey.
İşte orada psikolojik sağlamlığımız yoksa bilinçaltı kabaran duygularla aslında bilinç düzeyine tesir ediyor. Bilinç düzeyinde e, hiç de sevilecek bir tarafı yok. Şu anda ondan, bir anne çocuğundan nefret eder mi?
Hı.
Nefret ediyorum şu anda, hiç görmek istemiyorum, bıktım diye içeride kabaran duygular bilinç düzeyini etkiliyor. Ve burada neyi bozuluyor işte aslında? Yorumlayıcı aklın yeteneği kaybolmuş durumda.
Hı.
Yani eğer birey psikolojik sağlam olmuş olsa o durumda hissedeceği şey şu olacak. E, iyi de hani size ne söyledi de siz tepki gösterdiniz? Olayı doğru yorumlayamamaya sebep oluyor. Yani psikolojik sağlam bir birey o yorumlayıcı aklın yeteneğini kaybetmediğinden dolayı e, olaylara çok gerçekçi bakıyor.
Hı hı.
Olaylara daha gerçekçi bakabiliyor. Olaylara daha soğukkanlı bakabiliyor. Bir saniye, her şey yolunda. Ben bir öğrenebilir miyim neler oluyor burada diye bakabiliyor. Ee, kızların bağırtısıyla değil ya da küçüğün bağırtısıyla değil ki o yüzden mesela biz hep e, programlarımızda ne diye söylemeye çalışıyoruz?
Hı hı.
E, genellikle Hep büyük çocuğun üstüne gidilir.
Hı hı.
Abisi işte yapmasan olmaz mı? Görmüyor musun işte rahatsız oluyor, bağırıyor. Halbuki ikisi de bir çocuk. Onu da yorumlayıcı aklı devreden çıkartıyoruz.
Evet.
Halbuki en çok kimin ihtiyacı var? Bir tweetimde zannedersem böyle bir bilgi paylaşmıştım. En çok e, büyük çocuğun ihtiyacı var. Önce hemen zihnimizi silkeleyecek ve yorumlayıcı aklımızı devreye tekrar sokacaksak ilk önce büyük olandan hemen yorumlamamız lazım. Mağdur olan acaba büyük olan olabilir mi diye.
Hı hı.
Çünkü küçük tırnak içerisinde daha hmm, ne oluyor?
Anne şefkatini çekmeye daha yatkın oluyor.
Yatkın oluyor. Daha çığırtkan oluyor. Daha bağırtkan oluyor. Ee, anneyle teması büyük, e, küçük daha e, kuvvetli olabiliyor. O yüzden ilk hemen silkelenip baktığımızda büyüğün gözünden seyretmemiz lazım.
Hıı.
Büyük çocuğun gözünden seyretmemiz lazım. Ben olsaydım ne oldu acaba?
Evet.
Biz neye göre yorumluyoruz? Küçüğe göre yorumluyoruz. Niye bağırttırdın? Versene elindeki oyuncağı. Niye böyle yapıyorsun? Sen abla değil misin? Sen abi değil misin? Evet, abiyim. O bağırıyor, ben değilim.
Hı hı. Bir de sanki kardeş olduktan sonra da abi ablaya böyle bir kod yükleniyor ve abiliğin sorumlulukları, ablalığın sorumlulukları diye böyle bir beklenti içine de girildiğinden, işte, küçüğe biraz daha belki yakın durulabiliyor.
Bir. Hı hı. Ve bu aslında hani bizim hep yetişkinlik yıllarında çok defa karşılaştığımız o yüksek sorumluluk duygusunun da başlangıcını oluşturuyor.
Evet.
Ve birey o yüksek sorumluluk duygusu içerisinde, biraz önce başlattığımız yeri unutmayalım ama burası bence oldukça önemli. Mesela bir anneyle karşılaştım, şöyle bir şey söyledi. Dedi ki, hocam ben şimdiye kadar hiç kendime bakmamışım. Dedim ne demek istiyorsun? Söylemek istediğini kendisinin de duyması için açmaya çalıştım. Dedi ki mesela dedi sofraya dedi bir tabak konulmuş olsa, bir yemek konulmuş olsa, eğer yemek azsa ben bakıyorum çocuklara, onların önü, önüne vermeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ben mümkün olduğunca az almaya çalışıyorum. Çocuklara bir ayakkabı alınacaksa, bir kıyafet alınacaksa acımıyorum paraya. Ama ben bir mağazaya gittiğimde böyle ucuzu var mı, şuyu var mı ve biraz yüksek para verdiğimde içim cız ediyor. Eşim benden de beter.
Hı hı.
Beni de eleştirir. Kendi zaten hiç almaz. Baktığım zaman kaç yıllık kıyafetleri hala giyer ama çocuklar baba şundan alalım mı deyince Lan tamam diyor, alıyor. E, ne bakım malzemeleri, ne evle ilgili rahatım, ne kıyafetlerimle ilgili rahatım, ne kendime bir beş dakika ayırmam, ne bir e, görüştüğüm mesela bu cümleleri duyduğum hanımefendi kırk küsür yaşındaydı, kırk iki kırk üç yaşında.
Hı hı. Hı.
En son yalnız başıma bir kahve içmeye gittiğimde, çay içmeye gittiğimde, üniversite zamanımda, bekar olduğum zamanda, evlendikten sonra hiç şöyle bir özgürce bir kahveye gidip, e, kafeye gidip, bir kahve içip, böyle sakin bir ortamda e, kendimi hiç bırakmadım.
Hı hı.
Halbuki bireyin ihtiyacı oluyor. Bireyin yalnız kalmaya ihtiyacı var. Şimdi böylesi bir durum karşımıza neyi çıkartıyor? Yüksek sorumluluk duygusunun aslında bizi içten içe rahatsız etmesi. Bir zorlantı bu.
Hı hı.
Çocuğuma e, almam lazım. Neden? Çünkü e, yüksek sorumluluk duygusu bunu aldırmam e, için beni zorluyor. E peki e, kendi ayakkabılarına bir bak ya da kendine en son ne zaman bir iyilik yaptın, bir şey aldın, bir kahve içeceksin kendi başına. on liraya içmek yerine neyse evde içerim, ben bundan tasarruf ederim. Hayır, öyle değil. Psikolojik sağlam olacaksın ki sen, sağlam olduğun yanınla çocuklarına yaklaşacaksın ki sen. İşte çocuklukta başlıyor aslında. Hani sen abi değil misin, sen abla değil misin?
Hı hı.
Ben mesela birçok anneden duydum. Birçok anneden duydum. Muhtemelen sen de duyuyorsundur. Çocukken kardeşlerime bakmakla başladım.
Hı hı.
Çocuk bakarak bu yaşıma geldim. Annem bir yere gidecekken kardeşimi bana emanet ederdi. Yolda bir şey olsa kardeşimi bana emanet ederdi. Misafirliğe gitsek işte bizi rezil etmemesi için bana emanet ederdi.
Hı hı.
Rezil etmişse de niye orada bakmadın, niye orada şunu yapmadın diye. Ta çocukluğumdan beri hep çocuk bakıyorum. E, yetişkin olduğunda da kendini gerçekleştirmekte engel olmuş, yüzü bir türlü gülemeyen, habire ses arayan, habire problem arayan, habire problem çözmeye çalışan bir bireye dönüşüyor. Yetişkinlikte de yüksek sorumluluk duygusu. Psikolojik sağlamlığı bozuyor bu. Psikolojik sağlamlığı. Birçok kişi mesela bundan dolayı gece uykusu, akşam uykuları çok önemli.
Hı hı.
Bölünüyor. Bir annenin mesela yani akşam e, uyuması lazım, bir babanın akşam uyuması lazım ki enerjik olarak çocuklarla birlikte olabilsin. Ama bakıyoruz o yüksek sorumluluk duygusu uyutmuyor. Ve bunu iyi bir şey olduğunu düşünüyor.
Hı.
Yani
O ihtiyaçları giderilmiş olsa da çocuğun.
çocuğun ihtiyaçları giderilmiş olsa da Aslında hani birazcık daha alta doğru inecek olmuş olsak çocuğun ihtiyacını ne kadar giderirse gidersin, birçok anne sanki çocuğunun hala bir şeye ihtiyacı olduğu yanılgısı içerisinde ama bu ihtiyacı olduğunu zannettiği, çocuğun ihtiyacı olduğunu zannettiği şey nedir aslında? Kendi giderilmediği ihtiyacı.
Hı.
Aslında çocuğunun ihtiyacını gidermeye çalışırken kendi giderilmemiş ihtiyacını giderdiğinin farkında değildir. Gidermeye çalıştığının farkında değildir.
Hımm.
Ama bu bir hologramı beslemek gibi bir şey. Hologramik bir şeyi beslemek gibi, sanki yedikçe habire sanki bir şey olmuyormuş gibi o gerçekliği kendi içinde hiçbir zaman beslenmeyecek.
Hı hı.
Yani ne kadar kendi içerisini onarmadıkça, çocuğunun ihtiyacını ne kadar gideriyor olduğunu zannetse de kendi içinde hep eksik olan bir şeyi sanki çocuğunun içinde eksiklik zannedecektir.
Hı.
Maalesef. İşte tüm bunları doğru yorumlayabilmesi için bireyin neye ihtiyacı var? Yorumlayıcı aklın yeteneğini gerçeklik içerisinde tutmaya, objektiflik içerisinde tutmaya, doğru yorumlamaya ihtiyacı var.
Hı.
Psikolojik sağlam olmayan birey bilinçaltının tesirinde kalarak şu anda hiç hak etmiyor sevilmeyi,
Evet.
bıktırdı beni, lanet olsun. Eğer bir de çocuklukta suçlanarak gitmişse, suçlanarak gitmişse çocuklukta, bu sefer kendini de suçlamayla devam eden, Allah benim belamı versin, ben ne biçim anneyim, bir çocuğu bile terbiye edemedim.
Hı hı.
Eğer iyi bir anne olsaydım siz iyi bir anne çocuk olurdunuz. Şu anda da kendini suçluyor. Neden dolayı bunu da yapıyor? Yıllarca suçlandığı için.
Evet.
Evet, şu anda o suçlayıcılar görevini bıraktılar. Ama kendi içinde iç ses olarak devam ederek kendini rahatlatmaya çalışıyor. Cezalandırarak rahatlatmaya çalışıyor.